Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Windows 10'da güncellemeleri kapatma. Bunun birkaç yöntemi var. Önce Windows Update ile başlayalım. Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz ekran bende güncelleştirmeler duraklatıldı diyor. Sizde güncelleştirmeleri denetle yazacak. Ben buradan 7 gün daha duraklat diye kapattım. Bu menüye nasıl geleceğim derseniz aşağıdan başlat menüsüne Windows Update yazarsanız zaten şuradaki gibi Windows Update yazarsanız direkt burası açılacak. Buradan işte güncelleştirmeleri devam et dediğiniz zaman tekrar bir güncelleme yapmak istediğiniz zaman müsait olduğunuz zaman yapabilirsiniz. Ayrıca bunun bir ayrıntısı daha var burada, teslim iyileştirme diye. Buradaki yazıyı ben tam anlamadım. Açıkçası gerek de duymuyorum. Göstereceğim yöntemler birazdan benim işime yarıyor. Buradan arka plandaki güncelleştirmeleri indirmek için kullanılan bant genişliğini sınırlayabilirsiniz. Bu da işinize yarar. Tabii göstereceğim işlemler işinize yaramıyorsa bunu yapın. Çünkü burasını karıştırırsanız bir daha düzeltemeyebilirsiniz. Şuradan da düzeltebilirsiniz. Buradan da bir şeyler ayarlarsınız, ayarlamak isterseniz. Ama ben bunları yapmadım dediğim gibi. Diğer yaptığım şeyler benim işime yaradı. Hatta buradan tarih bir de belirliyorum bazen. Bir dakika, bir daha açacağım. Ben de güncelleştirmeler duraklatıldı şu an. Devam et dediğimde devam eder. 7 günlüğüne duraklat dediğimde duraklatır. Hatta duraklatacağı tarihleri bile ben seçebilirim. Ayrıyetten şimdi internetinize gireceksiniz. Şu an ben de video çektiğim için gözükmüyor ama sağ alt kısımdan ağ bağlantınıza tıklayın. Oradan ağ bağlantıları listesinde kendi Wi-Fi'nizin özellikler butonuna tıklayın. Size böyle bir sekme açılacak. Hatta bakabiliyor muyuz? Aynen. Şuradan Wi-Fi'ye geldiğiniz zaman durum deyin. Buradan özelliklere gelin. Buradan Wi-Fi'nizi tarifeli bağlantı olarak ayarlayın. Tarifeli bağlantı olarak ayarladığınızda yüksek miktarda veri indirmiyor. Hatta küçük, bildiğim kadarıyla hiç indirmiyor. Siz bunu açın. Bunun size bir zararı olmaz. Zaten kendi istediğiniz zaman manuel olarak indirebilirsiniz. Windows Update kısmı bu kadardı. Bir de bunun Microsoft Store kısmı var. Şimdi ona bakalım hep beraber. Şimdi arkadaşlar benim kullandığım video programından dolayı Microsoft Store'un nasıl açılacağını size göstermedim ama çok basit. Başlat menüsüne tıkladığınızda Microsoft Store yazıp burayı açabilirsiniz çok rahat. Ondan sonra ben size Microsoft Store'un içindeki işlemleri göstereceğim. Siz o başlat menüsünde gösterilen uygulamalara, hani şu an burada gördüğünüz oyunların vesaire her şeyin orada size reklamını yapıyor internet bağlantınız olduğu zaman. Tıkladığınız anda Windows 10 bunları indirmeye başlıyor. Pardon, Microsoft Store bunları indirmeye başlıyor. Hemen gelip indirmeler ve güncelleştirmeler kısmından duraklatmanız gerekiyor. Ayrıyeten sizin indirdiğiniz o uygulamaları veya indirmediğiniz bilgisayarda kendiliğinden yüklü olan uygulamaları Microsoft Store kendi kendiliğine güncelliyor, otomatik güncelliyor. İşte bizim konumuz bunu kapatmak burada. Buradan ayarlara giriyoruz. Şu 3 noktadan ayarlara gireceğiz. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi çok basit. Uygulamaları otomatik olarak güncelleştir seçeneği sizde böyle açık olacak. Bunu kapatacaksınız. Bak direkt indirmeye başladı. Gördünüz mü? Direkt hepsini indirmeye başladı. Bunları sürekli günceller sizde. İhtiyacınız olanı gelip kendiniz buradan manuel olarak güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Microsoft Store'da pek bir şey yok. Sizin sadece dikkat etmeniz gereken nokta oradan uygulamaları güncelleştirmeyi seçeneğini kapatmak ve başlat menüsünde bilmediğiniz herhangi bir şeye tıklamamak. Tıkladığınız anda indirmeye başlar. Size de indiriyorum demez, sormaz yani. Direkt indirir. O yüzden oradan dikkat etmeniz gerekiyor. Sınırlı bir veriniz varsa tabii, sınırlı verisi olmayanlar için çok sıkıntı değil. Zaten ben de bu konudan muzdarip olduğum için bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi burada ben yanlışlıkla çok yüksek yüklü bir miktarda saçma sapan bir oyun indirdim. Sadece tek tıkla tıkladığım için. Bana sormadan direkt indirdi. Ben de bu konudan muzdarip olduğum için böyle bir video çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.